Demek ölümü alt etmek istiyorsun delikanlı.
Ha.
Bunun için de benden yardım istiyorsun.
Ha.
Olabilir. Olabilir, sana yardım edebilirim. Ama karşılığında ben de senden bir şey isteyeceğim.
Arkadaş olmasa şaşardım zaten ya. Ya arkadaş bir kere karşılığını beklemeden bir şey yap ya. Ya yaşıtların hacca gidiyor, gözünü seveyim. Bir iyilik bu yaştan sonra artık bir zekat, bir fitre yerine bir şey olsun ya. Bir iyilik yap ya. Tamam Allah kahretmesin. Nereye patlatıyoruz, ne yapıyoruz?
Öyle bir yeri patlatma falan yok.
Ha.
Ölümün elindeki tırpanı istiyorum senden.
Ha oldu, ben kaçıyorum o zaman. Sen ne diyorsun ya? Biz zaten ölümden kaçmaya çalışıyoruz. Sen tırpanı al diyorsun. Nasıl bir işmiş bu ya?
Merak etme. Yalnız olmayacaksın. Bu işte sana yardım edecek bir arkadaşın olacak.
Kimmiş? Aa. Nisan? Bir şey söyleyeceğim. Sen hani yalnız çalışıyordun? Ha? Ne işin var o adamın yanında?
Hesap mı soruyorsun şu an?
Hesap sormuyorum da yani.
Ya ben... Yani seni hiç ilgilendirmiyor bu. Ben kimle istersem onunla çalışırım.
Tamam istediğinle çalış da yani sonuçta o adamdan hayır gelmez sana, onu diyorum yani.
Oo. Yani bu cümleyi başın sıkıştığında kapısına dayandığın adam için kuruyorsun değil mi?
Bak ikisi aynı şey değil, karıştırıyorsun ikisini yani. Ben mecbur olduğum için gittim.
Ha.
Mecbur olmasam ben...
Hiç. O hayatımda duyduğum en saçma savunmayı yapıyorsun şu an gerçekten. En saçması. Ah bak kalktı kalktı. Yürü. Gel gel.
Abi konuşturmuyor ya.
Ne oldu yani? Nereye gitti?
O...
Neredesin sen be Yavuz? Her yerde seni aradım be oğlum. Yoksun ortalıkta.
Biz buralardaydık.
Konuşmamız gereken önemli bir mevzu vardı. Kusura bakma bacım, araya girdim ama...
Abim yok hiç. Ben zaten rahatsızlık vermeyeyim. Haddime değil. Zaten işlerim de var. Hiç bozmayın. İyi geceler.
Heh, topukların sultanı.
Neyin peşindesin oğlum sen? Takip etmeler filan. Dua et kızın yanında bozmadım seni.
Allah razı olsun.
Derdin ne? Anlat bakalım.
Biz tırpanı çalmak istiyorduk.
Neden? Bu kadar çok mu korkuyorsun ölümden?
Yani o kadar çok korkmak değil de tam olarak kaybetmekten korkmak gibi.
Bu kadar çok mu seviyorsun onu?
Bir şey yapamaz mıyız ya? Bir yolu yok mu bunun ya?
Nasıl bir yol?
Ya şey diyorum ya işte hani... Şimdi sen uzak dursan, üzüm parası yaparsın. Ha?
Şu an ölüme göz kırptığının farkındasın değil mi?
Öyle mi oldu? Onu mu yaptım ben? Onu yaptım mı ben gerçekten? Öyle o niyetle yapmadım ama deal yapıyoruz. Onun gözüydü o. Yok mu hiçbir çaremiz yok mu? Olur yok mu bunun? Ama çok ciddisin. Böyle kas katı sınırlar, çerçeveler. Hiç esneklik yok yani. Hiçbir şansımız yok.
Yok.
Of. Tamam ya. Ay amma şey yaptım ya. Bıdı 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 bıdı. Tamam yeter, biraz cesur ol biraz. Tamam o zaman onu alma beni al. Vallahi ben hazırım artık yani. Vallahi hazırım ya. Aynen.